Merhabalar, zirveye hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk. Ben Mehmet Tunçkanat, İnci Holding CTO'su olarak görev yapıyorum.
Şu anda çok önemli başlıklar ve konular konuşulmakta. Özellikle dijital dönüşüm ve yapay zekada Türkiye'nin geleceğini belki çiziyoruz bir noktada. Sizce dijital dönüşümde startupların etkisi nedir? Çünkü startuplar aslında bu sektörü geliştiren en önemli ayak diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok doğru söylüyorsunuz, size katılıyorum. İnovasyon gerçekten önemli. Bu inovasyonu her zaman kendi içinizde başaramıyorsunuz. Startuplar çok daha dinamik, çok daha çevik bir şekilde bu inovasyonu takip edip ürünler geliştiriyorlar. Dolayısıyla büyük kurumlar kendi işlerine odaklanırken kendi problemleri için olan çözümleri dışarıda açık inovasyon yöntemleriyle, girişimlerle beraber bulmak durumundalar. Bugün aslında toplantı içerisinde de çok değerli konuşmaları dinledik. TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi Perihan İnce Hanımefendi'nin de belirttiği gibi TÜSİAD SDK'da şu anda 2000'den fazla tedarikçi var bu konuda kurumlarla birlikte çalışmak için hazır olan. Onlarla birlikte çalışıldığında ben bu süreçlerin daha hızlı olacağını, daha hızlı hayata geçeceğini düşünüyorum.
Girişimcilik ekosistemine baktığınızda peki yapay zekaya çok çabuk adapte oldular. Genelde de yatırım alan alanlar hep dijital dönüşüm gerçekleştirmiş ya da iyi uygulama örnekleri oluyor. Siz bu konuda herhangi bir yatırımda bulundunuz mu ya da girişimde bulundunuz mu diyelim?
Tabii. İnci Holding'in stratejik yatırımcısı olduğu Vinci Girişim Sermayesi aracılığıyla yapılan yatırımlarımız var. Aslında yapay zeka pek çok alanda kullanılıyor. Bizim örneğimizde yenilenebilir enerjide orada daha önce hata olmadan uyarabilecek yapay zeka sistemlerinin kullanıldığı örneklerimiz var. Girişimlerin hemen hemen hangi alan olursa olsun uyguladıkları sektör bağımsız, çözüm bağımsız içerisinde yapay zekanın kullanıldığını görüyoruz. Girişim dünyasındaki son rakamlara da baktığınızda özellikle yatırımların sizin de belirttiğiniz gibi yapay zekayı kullanan şirketlere doğru olduğu bir gözlemimiz bizim de.
Peki bunu oranlarsak bir oran var mıdır, rakam var mıdır elimizde?
Belki tam olarak bir oran veremem ama şunu söyleyebilirim. Pandemi döneminde girişimlere olan yatırımlar çok artmıştı. Pandemi sonrasındaki merkez bankalarının faiz artışları ve diğer nedenlerle oraya olan yatırımlar azaldı. Ama o oranlar içerisinde baktığınızdaki bütün yatırımlar içerisindeki oranlarda yapay zeka şirketlerinin oranı artarak devam ediyor.
Peki, çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.